ASELSAN, HAVELSAN, ROKETSAN satılıyor. Fındığın yüzde kırk ikisini tek başına Şanlıurfa üretir. Suriyeliler yüzünden işten çıkarıldım. Yeni bir uzaylı videosu. İlgi toplayan yavru ornitorenk fotoğrafı. Bunlar gerçek mi? CheckZ başlıyor. Geçenlerde bir video izledim.
Türkiye'deki pamuğun yüzde otuz ikisini tek başına Şanlıurfa üretir. Fındığın yüzde kırk ikisini tek başına Şanlıurfa üretir.
Fark ettiniz mi?
Fındığın yüzde kırk ikisini tek başına Şanlıurfa üretir.
Peki bundan fındığın haberi var mı? Türkiye'de en fazla fındığın üretildiği Ordu ilinin belediyesi de benimle aynı fikirde galiba.
Askerden gelmiş kız işsiz diyorsa kim cesaret edecek? Allah'tan korkmayan biz cesaret edeceğiz. Mersin Güneydoğu'nun incisi haline geldi. Gidin sahilde gezin bakalım.
Geçtiğimiz günlerde Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasında birçok alanda işbirliğini kapsayan on ayrı anlaşma imzalandı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bazı gazetelere dayandırdığı açıklamasında ASELSAN, HAVELSAN ve Roketsan'ın satılacağını öne sürdü. Gelişmelere ilişkin Aselsan'dan yapılan açıklamada iddialar kesin bir dille yalanlandı. Zaten şöyle de bir şey var. Aselsan'ın yüzde yirmi beşi halka açık bir şirket olduğundan şirketin herhangi bir hareketi yasal olarak kamuoyu aydınlatma platformuna yani KAP'a bildirilmek durumunda. Şirketin KAP'taki son beş bildiriminde herhangi bir satış ilanı da yok. Sonrasında şu da var, bakın C H P'li Özgür Özel diyor ki,
Ve o imzalardan sonra Birleşik Arap Emirlikleri'nin personelinin Türkiye'de Aselsan'da ve Havelsan'da temaslar, görüşmeler, incelemeler yaptığı söylendi. Ben şu ana kadar bir yalanlama, bir düzeltme duymadım.
buyurun size yalanlama.
Gündem ne, iddia ne, iddia kim yapmış? Gerçekten biz şaşırıyoruz. Bu yine bir dezenformasyon bir parçası.
Yol T V'nin bir röportajı. Siz de izleyin.
Onlar evde on kişi yaşıyorlar abi.
Ben asgari ücretle çalışıyorum. iki bin üç yüz lira kira veriyorum. Her girdiğim işten çıkartıyorlar. Ee, direkt tek bahane Suriyeliler daha ucuza çalışıyor kardeşim. Kapı orada. Başka bir yere giriyorum, aynı sistem. O yüzden yani öyle pek de boş konuşmaya gerek yok yani. O
Bir de şu şekilde izleyin.
Onlar evde on kişi yaşıyorlar abi.
Ben asgari ücretle çalışıyorum. iki bin üç yüz lira kira veriyorum. Her girdiğim işten çıkartıyorlar. Ee, direkt tek bahane Suriyeliler daha ucuza çalışıyor kardeşim. Kapı orada. Başka bir yere giriyorum, aynı sistem. O yüzden yani öyle pek de boş konuşmaya gerek yok yani. O
bir. Asgari ücretle çalışıyorsun. iki. iki bin üç yüz lira kira ödüyorsun. üç. Suriyeliler yüzünden işten çıkarılıyorsun. Ve surat şu. O surat neden öyle ben size söyleyeyim. Bu arkadaş İ B B'ye bağlı İstaç bünyesinde operatör olarak çalışıyor.
Paylaşılan bir videonun gerçek bir uzaylıyı gösterdiği iddia edildi. Normalde bu haberi almayacaktım ama çocukluk arkadaşımın bana "Kanka bak uzaylı, ben sana varlar demiştim" demesinden sonra almak istedim. Bu arkadaş lateks ve köpükten yapılan bir uzaylı modeli. Amerika Birleşik Devletleri'nde farklı türde modeller üreten bu şirketin internet sayfasında iddiaya konu olan uzaylının aynısı mevcut. Uzaylılar var yok diyemem ama bu gerçek değil. Sosyal medyada paylaşılan bir fotoğrafın ornitorenk yavrusuna ait olduğu iddia edildi. Mesai arkadaşlarımın bu yavru ornitorenge yoğun ilgisi bunu anlatmaya beni teşvik etti. Fotoğraftaki yavru ornitorenk oyuncak bir yavru ornitorenk. Fotoğrafın bu internet sitesinde satılan oyuncak bir ornitorenki gösterdiğini görebiliyoruz. İşte bu da gerçek bir ornitorenk. Yalanlar ve gerçekleri şimdilik bu kadar. Bir başka bölüm çekmemek üzere, hoşça kalın. Ne çok ornitorenk dedim ya ben. Bozma beni bir de. <laughs> Kapat.